Aç onu da o paket çok güzel.
Evet, şu an Hasan'ın yüzünden battık abi. Mağazadayım şu an.
Ne?
Özel teklifteyim değil mi?
O kadar paket açtın, bir tane paket açarsın sen de. Ne olacak o kadar da?
Açayım hadi, açayım hadi. 5 milyonluğun hatırına açayım.
Aç.
1250 FC. Batırdın lan beni ama burada çıkma ihtimali güzel de. Biz geçen açtan Hasan'la açtık bu paketi akşam. Ama bir şey çıkmadı. Belki benim hatırıma çıkar mı bilmiyorum. %50 indirim.
Bana atmıyor, sana atarım ben.
Bak para yok bunda işte, ondan korkuyorum. Bak ya <laughs> hepsi de gitti, jetonum kalmadı. Lan bu ay başka jeton alamayacağız. Gitti jetonlarım. Gitti. Gitti. Şimdi ögelerde şunu bir alayım. Tam onayladım. Bir de bunu almak için şey lazım arkadaşlar. Onu da alalım hemen.
3 tane topladım mı orada?
Sarf 3 tane oldu. Ama bu 3 taneden de gerçi hiçbir şey çıkmıyor ama hadi yine biz bir alalım. Aldık. Ürünlere göz at. Hemen hepsini alalım. Evet, başlayalım. Ki güzel bir aslına bakarsan bak 1250 FC'ye şeyi aldık. İşte bu paketleri aldık. Ondan sonra şu 87'likleri 1100 mor coin'i aldım. O şekilde bakalım ne olacak, ne edecek bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Önce dandikleri açayım. Şu World Debut'ların dördünü birden açıyorum abi. Dördünü birden açıyorum artık. Hiç şey yapmıyorum bak. Dördünü birden. Sanki Ronaldo ile Ronaldinho gelecek ya. Aha yürüyor. En iyisi, en iyi adam buymuş. Kimmiş bu? Bierhoff. Ha, belki yükseltmeler var. Belki yükseltmelerde falan kullanırız. Bilmiyorum ne ayak olur da inşallah daha iyisini yakalarız gibi düşünüyoruz. Şimdi bunlardan bir bok çıkmadı zaten. 87'liklere gelelim. Önce şu 87'likleri. Abi şu Chelsea'yi ya Allah aşkına bak size hem canlı yayındakilere soruyorum hem de şeye soruyorum yani. Videoyu sonradan izleyenlere soruyorum. Ya şu Chelsea'yi atan oldu mu hiç ya? Otoboka her tarafa Chelsea'yi koymuşlar. Oha koşuyor. 2 numara. İngiliz. Sağ bek.
Dalo.
Koştarsa 12,5 milyon.
Yok şey. Arama.
Aros. Aros. Zibilyon tane. Büyük ihtimalle herkese vermiştir bunu. Seviye anahtarını kullan abi diyen var. Seviye anahtarını neden kullanmıyorum biliyor musunuz şu anahtarı? 20 tane. Keşke daha önceden biriktirseydim. Seviye anahtarı kutusunda hiçbir şey yok. Abi. Güncel bir kutu değil. İçinden silver'lar, işte Lio'lar, World Debut'lar filan çıkıyor. Yani değerli bir şey yok. Benim tahminime göre şu seviye kutusunu güncellerler diye düşünüyorum. Güncelleyecekleri için de bekliyorum yani. Öyle bir şey yapıyorum. Hasan'ım senden ses yankı atıyor. İstersen mikrofonu kıs ya da kapat. Takla atıyor ses oradan.
12,5 milyonla başladık. Bir tane daha aynı paketten var. Abi yine de al diyor. Yok be kanka, gerek yok ya. Çıkmıyor içinden. Yani bu zamana kadar o seviye paketini açtım, yürüyor pezevenk. Hiçbir şey çıkmadı ya. Şu 95 kulübü atsa tamam. Bir kere atmadı ya. Kaçıncı seviyeye geldim. Towns abi. Bunu da artık yükseltmeye basacağız. Bundan da hiçbir şey olmadı. Towns abi şu 10 milyondan yine 300. Mesela bu 10 milyonlukları biraz güncelleyin be abi. 300 nedir ya? 100 tane açıyorsun 300 geliyor. 500 geliyor. Araya bir 3-5 milyon falan koyun yani. Koymuyorlar. 87'lik Chelsea çıkma ihtimalini açıyorum. Kaleci mi? Turkish. Mert Günok. 87. Bunu da yükseltmeye basarız. Buradan da doğru yine bir şey yok. Bu neymiş? 2 tane 88'lik var. Ulan şunlardan bak hepsini aldım. 5 tane vermişlerdi. 5'ini de gittim mor jetonla aldım. 5500 mor jeton attım. Ulan bir tanesinde dedim Chelsea atar ya. Atmıyor abi. Yine Turkish. Yine dandik bir kart. Kötü ben yaptım çünkü sormuştum. Ulan battal amma şeysin sen de be. Kubo geldi. Kubo motor. Japon bir arkadaşımız geldi. Buradan da bir bok çıkmadı bize abi. Buradan da hiçbir şey yok. 88'lik son. Abi 88'likten 88'lik ne verirsin be abi? Neden verirsin yani aynı kartı, anladın mı? Şaka gibi bir olay yine ya. Yine yürüyor abi. Avusturyalı. Kim bu? Abi isme bak ya. Gruluj. Japonya'nın genç yıldızı diyor çıktı. Bu da herhalde Avusturya'nın genç yıldızıdır değil mi? Ama bizim yıldıza ihtiyacımız yok. Şimdi geldik baba paketlere. Evet, 1100'e aldığımız mor jetona aldığımız paketten bir bok çıkmadı. 12.500'lük bir adam çıktı. Geldik baba pakete. Oyunun bize 100 1250 coin'e verdiği pakete geldik. 90'dan en iyi CH ve NG çıkma ihtimali var. Ya buradan World Debut atarsa zaten daha güzel. Oh, <laughs> yine yürüyen bir adam. 90'dan yürünür mü be? Ayıptır lan. Stoper. Kimmiş bu? Zagadou. 90'lık 5800. Tamamıyla çöp bir stoper daha verdi. Hasan yaktın lan beni. 91'liğe bakalım. 91'likten ne veriyor? Abi şu an hiçbir şey vermedi ya. Şaka gibi ya. Burada aslına bakarsan en kötü NG ile CH olabilir. E21 ile NH arasında birini versin ya. Hadi be NH falan at bana. Koş. Depar atıyor NH.
Hiç İngiliz. Kim bu? Sol Campbell. Sol Campbell stoper 20-30 milyonluktu bu. 17 milyon. Sol Campbell stoper geldi 91'lik. O da bu da dandik. Bu da dandik. Aslında bu kartlar filan değerliydi de son zamanlarda filan baya baya düştü ya. Ve 92 ve 93'lük geldi. 92'liye bakalım. Son iki paket abi. Son ikisi. Chelsea atarsa zaten kralsın. Chelsea ya bu paketlerden artık Chelsea ya da Legend atması lazım. Ya Chelsea ya Legend. Ya Chelsea ya Legend. İkisinden birini. Chelsea atarsa zaten yıldız olduk da. Rio'ya bak. Şu ne diyor? Koskoca Sol Campbell. 5 oğlum Sol Campbell işte. Sağı lazım. Sağı eksik. Hadi lan Chelsea. Legend attı. Koşuyor 5 numara. Kim lan bu? Arjantinli. Kim bu stoper? 5 numara kim? Rojo. Bir kurtulamadım bu Rojo'dan ya. 30 milyon. Az bence ya bu Rojo'ya. Neden bu kadar düşük yapmışlar? Ya 92'den 92'lik verme nedir abicim ya? Ya 92'den 92 nedir abicim ya? Çok saçma bir muhabbet. Abi 92'den at 93 at 95 at 99 at 100 at 105 at. Geldik en sona. Ama şunu açmadım. Şunu açayım da en sonunu kullanırım ya. Alper.
Kanka aldım Mojo Jojo'yu.
Ah lan taf. Oo! Bir 90'lık attı lan buradan ilk defa. Vay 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 vay. Bak bundan Chelsea gelecek abi. Abi LS ve Chelsea ikisinden biri gelsin 90'lık. Yuh. Az siktir be. Pezevenk 90'lık atıyorsun yürütüyorsun adamı ya. Vallahi bu oyunda bu klaptan beter beyler.
Ay.
90'lık adam atıyor, 3 milyonluk adam atıyor ya.
Hayda.
Yemin ederim klaptan beter bu ibne ya.
Hayda.
Kafa mı buluyor bizimle, adam mı seçiyor anlamadım ki ya.
Hay. Hayda. Şoti senden hiç böyle laflar beklemezdim mi?
Vallahi klaptan beter ya. Bu Hasan'ın yüzünden Hasan yaktın beni. 93'lük. Bak bundan da gidecek en kötüyü atacak. Bak bunların arasında en kötü sınıf E21 sınıfıyla LC. LC ne lan? MG'ydi o. LC de Legend Kulüp müydü?
En iyisi hangisi?
Bir LC Star. Vallahi bir Chelsea atmadı be.
En iyisi? Şoti en iyisi hangisi?
Chelsea koşuyor. En dandik koşuyor.
Geldi Chelsea.
Portekizli. <laughs> Sana uzun saçlı bir herif geldi. Kimmiş bu? 64 milyon.
Oo.
Renato Sanchez.
Hadi bakalım. Buldum parayı.
Yok be.
Adamın özellikleri çok iyi yalnız ha.
He?
Oynar. Adamın özellikleri çok iyi Sanchez'in.
Adamın özellikleri çok iyi ama adamın kulübü yok ki galiba. Nedir bunun kulübü?
Var be şeyde
Münih.
Doğan takımında oynuyor işte. Adı neydi unuttum.
Bayern Münih
Lille,
Lille'de.
varmış abi.
Belçika.
Bir de Bayern Münih'te oynuyor bir tek. Şu an Lyon'daymış.
Özellikleri çok iyi.
Şut gücü 100'müş adamın. Evet, şutu falan güzel. Ama satacağız. Ne yapalım oğlum biz bu adamı? Satacağım abi. 70 milyon eder diyor. Ver gitsin. Rojo. Rojo Manchester'lı. 30 milyondan satan var. Ben de 30 milyon 100'den satıyorum. İki kişiye vermişler. Sol Campbell.
Yine güzel çıktı be. Kötü çıkmadı ki sana.
17 milyondan satan var. 18 veriyorum. Aranos. Abi kötü be. Çok şey çıkmadı. Temsilci yap diyorsun da neyle temsilci yapacağım abi? Temsilci yapacak kart yok bunlarda ya. Yok.
Oo Şoti 225 milyon param var.
Var var var. Para var. Abi paramız var abi.
Ne alacağız?
Paramız var.
Ne alacağız kanka?
Ne alacağız?
Ne alacağız? Oyuncu alalım.
Ne alacağız?
Oyuncu.
Ne alacağız? Duyamıyorum.
Futbolcu. Futbolcu alacağız.
Abi istemem ben be.
Futbolcu.
Benim takımın futbolcuya ihtiyacı yok ya.
Ayda.
Abi ben bu adamı 6 yapacağım ya.
Yapamazsın kanka.
Ben bu adamı 6 yapacağım ya.
Yapamazsın.
Yaparım ya.
Yapamazsın.
Yapacağım ya.
Daha sen iki yapamadın, altı nasıl yapacaksın?
Abi var, beşliği var. Şunu bir dördüncü seviyeye çıkartayım.
Ah be. Abi yapamayacağım.
Hop 2. Vieri. Vieri'yi 6 yapma keyfine bana eşlik etmek ister misiniz?
Ediyorum sana, yapamayacağım.
Ya git Allah aşkına. Bak 3 oldu şimdi.
Ya bırak Allah aşkına. Bırak Allah aşkına be.
Vieri.
Tamam, garanti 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 zaten bu.
Vieri. 3.
%10 ihtimal olmadığı zaman yapamayacaksın kanka.
Hayır veriyor, garanti değil. Oğlum ben sana diyorum ya bu Tsubasa'dan beter.
E kanka şu an bak yükselme şansı şu an full zaten.
İnanmıyorsun sen bana. %100 değil. 5'ten sonra iniyor. Yani her defasında <laughs>
<laughs>
Orospu çocuğu Vieri.
Aa sövme, sövme dayı ya. Adam yılların verisi manyak. Adam kalmadı, bırak sen nasıl altı yapacaksın?
Ama düş. Vallahi basıyorum paraları birader.
Aa,
<laughs> Vieri. 3.
hadi bir kere daha yükselme.
Yok lan sende.
Aa.
Sen dost musun düşman mısın anlamadım seni ya. Ne ayaksın kardeş sen? Yükseltmiyorum lan.
<laughs> Zaten adam kalmadı ulan.
Yükselmesin pezevenk. Allah Allah ya.
Zaten adam kalmadı. Neyle yükselteceksin?
Evet o da var. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Videonun sonuna geldik o zaman.